Arkadaşlar merhaba. Hedef Dedektör'den Taner ben. Bugün sizlere Alman tasarımı GALENA bin beş yüz modeli e, arazi test çalışması yapacağız. Cihazımız altın, gümüş, boşluk, su, elmas, para, kaya kasası ve dere yatakları bulma özelliğine sahip. Çift antenli, dokuz voltluk pille çalışıyor. Yeni çıkan antenlerden derinlik tespitini alabiliyorsunuz, kaç metrede olduğunu. Güzel, kullanışlı bir cihazdır. Bakın pil yatağı. Sürekli aramada sekiz on saat gidiyor. Ayrıyeten de bu ürünün Türkçe kullanma kılavuzu. A'dan Z'ye herkesin kullanabileceği, okuduktan sonra araziye çıktığında basit kullanım, Türkçe kullanma kılavuzu. Bu ürünü Hedef Dedektör bünyesinde e, N on bir mağazamızdan kredi kartına taksitli artı e, hedefdedektör nokta com sitemizden peşin fiyatına kredi kartına taksitli. Bir de telefonla bizi aradığınız zaman mail doğruluğu yapma imkanımız var. Vade farksız dörde bölebilirim. E, telefon numaralarımız sıfır iki yüz on iki iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört, sıfır beş yüz kırk beş iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört cep numaram. Ayrıca WhatsApp numaram. Sabah dokuz akşam sekiz telefonla alo diyebilirsiniz. Bu ürünü Hedef Dedektör bünyesinde P T T Kargo ile gönderiyoruz. Postacı getiriyor. Kutunun içine bakıyorsunuz. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Şimdi bu ürünü arazi test çalışması yapacağız. Buyurun. Altınımız burada. Gümüşümüz burada. Şimdi bakın arkadaşlar, bu ürünün videosunu seyrederken videonun sağında solunda cihazın ismi yazar. GALENA bin beş yüz modeli. Alman tasarımı, Alman harikası, mükemmel bir cihaz. dokuz voltluk pille çalışıyor. beş yüz metre mesafede tarama yapıyor. Ee, normal su boşluk çalışmalarında yirmi metre, define amaçlı da maksimum gene yirmi metre derinlik alabilirsiniz. Altın, gümüş, boşluk, su, elmas, para, kaya kasası ve dere yataklarında bulma özelliğine sahiptir. Antenlerden derinlik tespitini alabiliyorsunuz, kaç metrede olduğunu. dokuz voltluk pille çalışıyor. Türkiye'nin her yerinde satılan piller bunlar. Türkçe kullanma kılavuzu var. iki sene servis garantili. kırk dört senelik firma. Dikkatinizi çekerim. Hedef Dedektör, Yüksek Kaldırım Caddesi No kırk üç, Karaköy, İstanbul. Telefon numaralarımız sıfır iki yüz on iki iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört, sıfır beş yüz kırk beş iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört cep numaramız. Sabah dokuz akşam sekiz telefonlarımız açık. Takıldığınız bir şey olsa da alo deyin. Buradan da yardımcı oluruz. Bu ürünü N on bir mağazamızdan taksitli, ayrıyetten kurumsal hedefdedektör nokta com sitemizden de kredi kartına taksitli alabilirsiniz. Ve Mail order'lı yapıyoruz. Beni ararsanız vade farksız dörde bölebilirim. Bu ürünün fiyatını telefonla ararsınız. Fiyatta da yardımcı olmaya çalışırız. P T T kargo ile göndeririz. Kutunun içine bakarsınız. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Şimdi kısa bir arazi test çalışması. Bakın bunlar test amaçlıdır. Yani cihaz nasıl kullanacaksın, nasıl tepki veriyor. Hani çukur elli santim, bir metre falan söz konusu değil. Cihaz üzerine gelen tepki önemli. Çalışıp çalışmamadığı önemli. Altın konumunu açtık. Altınımız burada. Gümüşümüz de orada. Ufak bir uzaklaştık. Bakın ne yere bakacak ne yukarı. Şu şekilde tuttuğunuz zaman altın neredeyse onun yönünü verir. Taramasını yaptı. Yönünü verdi. Üzerine geldiğinde de sağdan sola, soldan sağa fark etmiyor. üç yüz altmış derece dönüyor. Şu şekilde. Gümüş bölümünü alalım. Tutuyoruz. Direkt yönünü verdi. Üzerine geliyoruz. Bakın sağdan sola, soldan sağa fark etmiyor. üç yüz altmış derece dönüyor. Arkadaşlar altında, gümüşte nasıl tepki veriyorsa bu ürün boşlukta, suda, elmasta, parada, kaya kasaları, dere yataklarında aynı şekilde stabil çalışıyor. Tepkisini veriyor. Bu ürünü biraz önce anlattığım gibi N on bir mağazamızdan taksitli, e, hedefdedektor nokta com sitemizden taksitli, ayrıyeten de P T T kargo ile gönderiyoruz. Postacı getiriyor, kutunun içine bakıyorsunuz. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Bir de beni ararsanız mail order'lı yaparız. Telefonun e, normal e, mail order'ları vade farksız dörde bölme imkanı mevcuttur. Bir de pinpointlerimiz meşhur, mevcuttur. Bu üründe beş santim veya objenin büyüklüğüne göre on santim yakalama imkanı var. Bu ürünü de hedefdedektor bünyesinde satın alabilirsiniz. Bakın bu ürünün yanında hediye falan söz konusu değil. Satın alabilirsiniz. İkisi kombinasyon yaparsanız güzel bir işlem yapmış olursunuz. Yani defineyi kısa yoldan bulma imkanınız mevcuttur. Arkadaşlar şimdi şöyle bir daha anlatayım. Bu videoyu seyrederken videonun sağında solunda bizim telefon numaralarımız artı bu ürünün ismi yazar. GALENA bin beş yüz modeli. Aradığınız zaman daha direkt GALENA bin beş yüz ne kadar fiyatı, teknik özellikleri falan zaten videonun altında alt, alt tarafında açıklamalar mevcut olacak. Artı takıldığınızda telefonda alo deyin. Ee, sabah dokuz akşam sekiz telefonlarımız açık. sıfır iki yüz on iki iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört sıfır beş yüz kırk beş iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört Taner benim adım. Ee, Hedefdedektor kırk dört senelik firma, aynı yerde değişmeyen adresimiz Yüksek Kaldırım Caddesi No kırk üç Karaköy İstanbul. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayalım. İyi günler dileriz.